Hanımlar beyler hepinize merhabalar. Geldik bugün 29. günümüze ve bayramımızın da son gününe. Zaten bayramda da çalıştık biliyorsunuz değil mi? Herkes çalıştı. O yüzden de bize bir şey değişmedi diyoruz. Çalışmaya devam diyoruz. Sınav gününe kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün dünkü soruların biraz daha ilerisini çözeceğiz arkadaşlar. Seviye olaraktan bahsetmiyorum. Yani bir pekiştirme gibi çözeceğiz. Bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar yorumlara rica etmişler biraz daha fazla soru çözelim diye. Ben de elimden geldiğince bu konuda sizlere destek olmaya devam edeceğim arkadaşlar. O nedenle bugün orijinal yayınlarından çözeceğiz. Soruların PDF'sini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp çözebilirsiniz. Orijinal yayınlarına teşekkür ediyorum bu arada. Sorularını kullandığımız için çok güzel sorular olduğunu düşünüyorum bugün çözeceğimiz soruların. Şimdi dün ne yaptık? Fonksiyonlarda artan azalanlık yaptık. Ufak konu tekrarları yaptık. Bugün de buna benzer sorularla devam edeceğiz. Yorum soruları da var içinde. Güzel yorum soruları hatta bunlar arkadaşlar. Yani çok böyle aa bu muydu diyeceğiniz sorular seçtim bazıları. Yani o kadar böyle şaşırtıcı ki yani sınavda gelse belki boş bırakacağınız soruyu bu videodan sonra çözebileceğinizi umut ederek iyi çalışmalar diliyorum. Haydi sorularımıza geçelim. Evet, güzel bir yorum sorusuyla beraberiz. Şimdi sorumuza bakalım. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir fonksiyon olmak üzere f fonksiyonu ile ilgili f daima artan. Yine gördüğünüz gibi kesinlik sorusu. Arkadaşlar ben orijinal yayınlarının bu kitabında soru bankasında bu soruyu gerçekten çok beğendim. Yani güzel bir yorum sorusu olduğunu düşünüyorum. Artanlık azalanlıktan soru gelecekse bence böyle gelmeli diye düşünüyorum. O yüzden koydum bu soruyu bu arada. Kesinlik sorusu. Şimdi soruda şunu yapacağız. Yine her zamanki yöntemimize gideceğiz. Verilenleri ne istiyor'ya bağlı olarak nasıl giderimi daha okurken kesinlikle doğruyu okuduğumuz için şimdi fonksiyon daima artan demek ne demekti? F türev x büyük 0 demekti. Bunu koydum cebe. X1 büyük x2 x3 x4 için bu şekilde daima artan bir fonksiyon için f x3 küçük 0 demiş. Ha, şunu mu diyor yani? Şimdi diyelim ki şurası fx3 değerimiz olsun. Şimdi x3 de x4'ten büyük olduğu için şurası da x4 olsun. Fx3 küçük 0 demiş. Yani şurada bir değer almış olsun. Şöyle. Ya fonksiyon ne olacak arkadaşlar? Daima artan olduğu için şöyle bir grafik çizecek. Yani bu arada böyle olabilir. Şöyle devam edebilir. Yoksa şuradan şöyle gelir, şöyle gelir. Şöyle devam edebilir. Yani daima artanlığı bozmayacak şekilde devam edebilir. Tamam. Ben biraz daha şöyle sade çizeyim. Şöyle pardon. Şöyle gelsin ve devam etsin.
Şimdi x4'ün de bakın burada ne olduğunu görüyorum. Mutlaka ve mutlaka fx4'ün de küçük 0 olduğunu biliyorum. Şimdi birinci öncülümüze baktığımızda fx4 eksi f türev x4 küçük 0'dır demiş. Şuraya yazalım. Fx4 eksi f türev x4 küçük 0 demiş. Bakalım. F türevde x4'ün ben ne olduğunu biliyorum. F türev x zaten daima artan olduğu için neydi bu arkadaş? Pozitifti. Önünde de negatif var. Yani ne olacak? Negatif olacak. Fx4 peki nedir? Fx4 değerimin de negatif olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Neden? Çünkü x4 x3 büyük olacağı için x4'ten, yani x4 küçük olacağı için x3'ten buradaki değer de ne olacak? Negatif olacak. Bunların sonucu ne gelecek? Toplamlar negatif gelecek. Yani birinci öncülümüz kesinlikle doğru olmuş oluyor böylelikle. Neden? Türevinin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Burada verdiği öncülden x1, x2, x3 değerlerinin birbirinden büyüklüğün sıralamasını biliyorum. O yüzden fx3'ün de sıfırdan küçük olduğunu bildiğimiz için fx4 de sıfırdan küçük hali artan bir fonksiyonda. Şimdi ikinci öncülümüze baktığımızda f türevde x2 eksi f türevde x1 küçük 0 demiş. Şimdi arkadaşlar x2'nin x3'ten büyük olduğunu biliyorum. Ancak x2 burada mı? Burada mı? Burada mı? Bununla ilgili bir bilgim var mı ki türevinde ilgili yorum yapayım? Çünkü f türevde x2 neydi? X2 noktasından geçen teğetin eğimi. Yani bunu demiştik ya hani buradan bu şekilde değil. Örnek fonksiyonun grafiği şöyle artansa şurası örnek x2 olsun, burası da x1 olsun. Buradan geçen teğetin eğimiyle şuradan geçen teğetin eğiminin nereden bilebilirim ki? Yani şöyle baktığımızda bakın eğimlere. Yani x2 ile x1'in nerede olduğu ile ilgili bir bilgim yok. X2 burada da olabilir. O zaman eğim biraz daha böyle olur. X1 de daha da burada olur. Veya fonksiyonun grafiği bu şekilde değil de şu şekilde gitsin mesela. Böyle değil de nasıl biraz daha gitsin? Şöyle gitsin. O zaman bakın x2 burada oluyor ve x1 burada oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani artanlığın biraz fonksiyonun şekline bağlı. İkisi de artan. Bakın şu da artan, bu da artan. Ama böyle koyduğumuz zaman değerleri x2 ve x1 olarak şöyle koyduğumuzda bunu bilmediğimiz için buna bir yorum yapamam farkları sıfırdan küçük mü diye. Yani bir kesinlik yok. Sorunun güzel noktası buralar zaten. Şimdi üçüncü öncülümüze baktığımızda f türevde x1 eksi fx1. Tamam, şimdi x1 diyelim ki şurada. Buradan geçen teğetin eğimi bu. Görüntüsünü bilmiyorum ki. Görüntüyle ilgili bir fikrim yok. Yani belki x1 şurada.
Yani görüntü biraz küçük, eğim bayağı büyük. Tamam, eğim çok büyükse görüntü küçükse bu doğru olabilir. Ama belki de bakın şunu devam ettireyim şöyle. X1 çok büyük bir görüntü alıyor. Fx1 çok büyük bir değer. Ama eğim normal. Standart örnek veriyorum 2. O zaman bu doğru olmuyor. Yani kesinlik olmuyor. Soruda yorumlayacağımız nokta buydu zaten. Bunu da olmadığına göre yalnız 1 diyoruz cevaba. Soruyu genel olarak özetlersek ne yapıyoruz? Yine gözümüz korkmadan tane tane ilerliyoruz. Artanlığı bildikten sonra burada verilen öncülleri yerine koyduktan sonra soruda çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Kesin değilse arkadaşlar, kesin bir dayanağımız yoksa kesinlik sorularında lütfen rastgele işaretleme yapmıyoruz. Evet, güzel bir tekrar sorusuyla daha beraberiz. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağı dik koordinatımıza f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Neyin grafiği verilmiş? F fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bak ne yapıyorduk? Bunu hemen yazıyorduk değil mi? Tamam, yazdık. Şimdi yine ne geldi? Yine ne var? Kesinlikle doğru. Yine bayılıyorum ben bu kesinlikle doğru sorularına. Şimdi buna göre x eşittir 1 apsisi noktada süreksiz. Evet bakın süreksiz. Şu noktayı görüyorsunuz. X eşittir 1'de süreksiz. Olmasına rağmen fonksiyonun yerel maksimum değeri vardır. Şimdi bu soruyu seçme sebeplerinden biri bu. Hep burası karışıyor. Hocam işte limitsiz yerel maks yok. Süreksiz yerel maks yok. Şimdi arkadaşlar bakın bunun sağdan ve soldan bu noktaya baktığımızda şimdi şu 3 değerini almış. Sağdan soldan baktığımızda bu 3 değerinden daha büyük bir değer yoksa ona zaten biz maksimum değer demiyor muyduk? Burası zaten yerel maksimum değeri oluyor. Yani sağında, hemen sağında ve solunda bundan daha büyük bir değer yok ise o noktaya yerel maksimum değeri diyoruz. Şimdi buradaki süreksizlikle bunun hiçbir ilgisi yok. Bunu soruyu tekrar ediyorum. Seçme sebeplerinden biri buydu. Burası hep kafanızı karıştırdığı için bu noktayı seçtim. Yani birinci öncülümüz kesinlikle doğru. Yerel maksimum değeri vardır. Tekrar diyorum, sağında solunda ondan daha büyük bir değer yoksa o değer yerel maksimum değeridir. Şimdi ikinci öncüle baktığımızda gx eşittir x fx şeklinde tanımlanan gx fonksiyonu 0 eksi 2 0 aralığında artandır demiş. Şimdi bakalım neyle bakıyorduk artan azalan? Türeviyle g türevi x çarpım türevi yapacağım. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bana söylediği şey bu aralıkta artan diyor. Yani sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Şimdi eksi 2 ile 0 aralığında f fonksiyonu bakın nasıl değer almış. Yeşille boyuyorum. F fonksiyonu pozitif değer almış. Şurası pozitif. Pozitif değer aldığı için bakın çektiğim teğetlerin eğimi de ne oluyor? Türevi de pozitif oluyor. Ancak x değerlerimiz şuradan şuraya negatif olduğu için pozitif çarpı negatiften negatif geliyor. Bir pozitif ifadeyle negatif ifadenin toplamı da sıfırdan büyük mü küçük mü olduğununla ilgili kesinlik söyleyemiyorum. Yani ne ki değerleri topluyoruz sıfırdan büyük gelsin veya küçük gelsin diye yorum yapamadığım için kesinlik demiyorum buna.
Üçüncü öncüle baktığımızda x eşittir 3 noktasında fonksiyon sürekli ve türevsizdir. Evet, 3 noktasında bakın süreklidir. Sağdan soldan limit ve görüntü birbirine eşittir. Süreklidir. Ancak türevli değildir. Neden türevli değildir? Bakın şuradan 3 noktasına çektiğim teğet. Buradan çektim teğet. Buradan çektim teğet. Şöyle çektim teğet. Böyle çektim teğet. Nereden çeksem teğet. Öyle olduğu zaman ne oluyordu? Türevli olmuyordu. Yani üçüncü öncülümüzde kesinlikle doğru oluyor. Cevabımız ne olmuş oluyor? 1 ve 3 diyoruz. Evet, güzel bir soruyla daha beraberiz. Şimdi sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde A, R, 0 noktasında x ekseninde teğet olan f polinom fonksiyonu grafiği ile g doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bir tane teğet f polinom fonksiyonu, bir de g fonksiyonu verilmiş. Peki gerçel sayılar kümesinde h fonksiyonu hx fog x biçiminde tanımlanıyor. Buna göre h türev x eşittir 0 denklemini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi verilenler belli. H türev x'in 0 olmasını istiyor. Şimdi sırayla gideceğiz. Nasıl giderime başlıyorum arkadaşlar. Şimdi hx fonksiyonumuz neydi? F'de gx fog x yerine şöyle yazabilirim. Peki h türev x ne demekti? Bileşke fonksiyonun türevini nasıl alıyorduk? F türevde şuraya pardon şunu köşeli yazalım. F türevde gx çarpı g türev x olarak yazıyorduk. Biz bunun ne olmasını istiyoruz? 0 olmasını istemiyor mu? Soru bu değil mi? H türev x. Tamam. Şimdi g fonksiyonunun kendisi zaten doğrusal. Ax artı b şeklinde yazabiliriz. Biliyorsunuz ki mx artı n şeklinde yazabiliriz. Şimdi türevi a türevi m, yani doğrusal bir fonksiyonun zaten kendisinin eğimini bakın çok rahat görüyoruz. Bu nasıldır? Şurada gördüğümüz gibi bir geniş açı var. Bu açının tanjant değeri neyi veriyordu bana? Eğimi veriyordu. Geniş açıların tanjantı neydi? Negatifti. O zaman g türev x'imiz ne oldu? Negatif bir değer aldı. Sonuç ne geldi? F türev x gx'in, f türev x gx'in 0 olduğu yeri bulmam gerekiyor artık. Bak sorunun ilk aşaması bitti. İlk aşama bitti. Şimdi ikinci aşamaya geldiğimizde f fonksiyonunun türevini sıfırlayan değer. Şimdi fonksiyonu vermiş zaten, bakın şöyle bir parabol ifademiz var. Türev nerede sıfır? İşte tam bu r noktasında sıfır. Yani burasının r olmasını istiyorum. F türevde r'nin sıfır olduğunu biliyorum. Yani gx'in ne olmasını istiyorum? R olmasını istiyorum. Şimdi gx fonksiyonunu zaten biliyorduk bakın burada. Şurayı bir silelim. Bunun bana eksenleri kestiği yerleri biliyordum.
Yani bunun y'sinin r olmasını istiyorum ki sonucu bulayım. Bu x değerini istiyoruz zaten. Hemen şimdi doğru denklemini yazmaya çalışıyorum. X bölü x'i kestiği yer r artı y bölü y'yi kestiği yer neresi? 1. Toplamlar 1 olarak yazıyoruz. Analitik geometri. Sonra ne diyoruz bakın, ben y'nin ne olmasını istiyorum, bu y'nin r olmasını istiyorum. Yani x bölü r artı r eşittir 1 diyorum. X'i arıyorum zaten. Bu da 1 eksi r diyorum. Buradan da x değerimiz ne geliyor? R eksi r kare olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Çok beğendiğim bir soru oldu. Çok güzel bir soru. Gördüğünüzde Allah ne yapacağım dediğiniz bir soru. Kesinlikle birçok arkadaşımız bu soruda geri çekilmeyi tercih edecektir. Ya da kavram karmaşası yaşayacaktır. İşte o nedenle bu soruyu seçtim. Kademe kademe gittiğinizde çok muntazam bir soru. İstenilen belli, verilen belli, gidişat belli. O yüzden tekrar kendiniz çözmeyi deneyin diyorum. Haydi gelin diğer sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler, dördüncü sorumuza baktığımızda bir cismin zamana bağlı konumu ST olarak belirtilir. Cismin T'ye göre birinci türevi, yani konumun birincil türevi. Bakın soruyu okurken işliyordum. Hatırlayın, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Konumun birincil türevi bize neyi veriyormuş? Hızını. Konumun birincil türevi hızı verir. Ve ikincil türevi ivmeyi göstermektedir. Yani o zaman hızın türevi de ivme. Şunu diyebilir miyim? Konumun ikincil türevi de ivmeyi verir. Fizikten geliyor bunlar arkadaşlar. Fizikte de kullanılıyor bunlar. Konumun birincil türevi hız, hızın türevi ivme. Yer değiştirmeden de yola çıkabilirsiniz. Şimdi yukarıdaki dik koordinat düzleminde grafikler bir koordinat doğrusu boyunca hareket eden bir cismin konum, hız ve ivmesini göstermektedir. Buna göre 1, 2 ve 3 şeklinde numaralandırılmış grafiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bahsetmiştik hani. Bazen böyle soruyu görürsün. Allah burada ne yapacağım şimdi dersin. Bunu nasıl çözeceğim dersin. Ama inanın çok basit bir yorumla çözeceksiniz. Soruyu anladıktan sonra çözmek bazen çok kolay oluyor. Gözünüzde korkuttuğunuz kadar, yani gözünüzde büyüttüğünüz kadar bir şey değil. Bak şimdi. Bir tane böyle bir grafiğim var. Bir numaramız maviyle olan neymiş? Bir parabol gördüğünüz gibi. 3 numarada neymiş? Doğrusal. Şimdi türevleme nasıl oluyordu? İşte 3. dereceden türevi 2. dereceye düşüyordu. 2. derecenin türevi ne oluyordu? 1. dereceye düşüyordu. O zaman şimdi ben burada 3 numaraya en son bakın ben buradan ikincil türev aldığımda, yani 1. derecedeyse 3 numaraya ben ivme diyebilir miyim? Şuraya yazalım. 1, 2 ve 2'yi de 3 yazıp da 2 demem paha biçilemez oldu. 2 ve 3.
Şimdi 3 numara doğrusal bakın. Ben buna ivme dersem 2 numara ne olacak? Yani bir üst dereceyi arttırdığımda parabol olacak. İkinci derecede ne olacak? İvmenin türevi, neyin türevi ivmeydi? Bak burada yazmıştık. Neyin türevi ivmeydi? Hızın türevi ivmeydi. Yani bir üstümüz hız olacak. Burada 2 numara değil gerçi. Şurada buraya dikkat edelim. Burada 1 numara oluyor bu. 3 numara ivme, buraya 1 numara diyelim. O zaman buraya 2 diyelim. Neyin türevi hızdı? Konumun türevi hızdı. Demek ki 2 numaramızda pembe olan da konum olacak. Şıklara baktığımızda şimdi 1 numaraya ne demiş? Hız. Evet. 2 numara neydi bizim? Konum. Zaten bu gitti. Bir tek bu seçenek kaldı. 3 numaranın ivme olduğu da zaten baktığımızda tek seçenek D şıkkı oluyor diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Geldik bugün için son sorumuza. Evet, sorumuza baktığımızda aşağı dik koordinat düzleminde tanım kümesi gerçel sayılar kümesi olan türevlerin f fonksiyonu sürekli olan g fonksiyonunun türev fonksiyonu olan g türev fonksiyonu. Dikkat, neyin grafiği verdiğine dikkat ediyorduk. Neymiş? Bakın bir tanesi g türev, bir tanesi f. Buraya dikkat. Sonra bize böyle bir eşitsizlik vermiş. Bunu sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi arkadaşlar eşitsizlik verdiyse bunu sağlamasını nasıl yapıyorduk? Tablo incelemesi yapıyorduk. Bak nasıl giderim? Otomatik başlıyorum. Tablo incelemesi yapacağım. Tablo incelemesi yapmam için bana ne gerekli? Kökler gerekli. Ondan sonra 3 ifade olduğu için, çarpım durumunda olduğu için bunların ortak çözümlerine bakacağım. Ondan sonra da sonucumu bulacağım. Şimdi planımı yaptım kafamda. Ondan sonra işleyişe geçiyorum. Şimdi 1. X'in kökü nedir? X'in kökü nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bu kadar. 2. F türev x'in kökleri. F türev x'in kökleri. F türev f'in köklerini verdiğine göre türevinin kökleri nelerdir şimdi? Bunu düşünelim şimdi. Bakıyorum. Eğimin negatif olduğu. Bakın burada bir eğim negatife dönüyor. Yani orası hangi değer? Şuradan baktığımızda 2. Başka? Buradan geri geldim. Tam döndüğü nokta neresi bakın? Eksi 4. Onu da yazdım. Sonra G türevi. G türevi de bakalım hemen. G türevi x'in. Fonksiyon da zaten bana onu vermiş. Nerede onun kökleri? 4. Bunu da maviyle yazmış oldum. 0. Ve siyah devam ettiğimde neresi? Eksi 8. Bakın burada buraya dikkat ediyoruz. Biri G türevinin grafiği, biri F'in grafiği. F'in türevinin köklerine nereden gittim? Fonksiyonun artandan azalana, azalandan artana gittiği yerlerden gittim. Yani eğimin pozitiften negatife geçtiği yerlerden gittim. Sonra bunu yaptıktan sonra ne yapıyorum? Tablo çizeceğim. Şöyle.
Neler lazım bana? Şuraya yazalım. F türev x yazalım. G türev x yazalım. Bir de x yazalım. Şunları bir de parçalayalım şu şekilde. Biraz uzun gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Köklerimiz neler var? 1, 2, 3, 4, 5 tane çubuk çekelim. Neden 0? Çünkü ikisinde de kök geldi. 3, 4 ve 5 diyelim. Fx'in şunları da yazalım. Eksi 4, pardon. Eksi 4. Ondan sonra 0. Eksi 8 unuttuk. Eksi 8, eksi 4, eksi 8, eksi 4, 0, 2 ve 4. F türevi x'in neydi? 2 ile eksi 4. 2 ile eksi 4. G türevin neydi? 4, 0 ve eksi 8. X'in de neydi? 0'dı. Şimdi f türevi x sağdan başladığımızda bakın. Burada çektiğim 4'ten büyük, ya pardon 2'den büyük değerler için çektiğim teğetin eğimi hep negatif. Burada geldim pozitif. Buradan geldim negatif. G türevi x'e bakıyorum. Bu zaten 4'ten büyükler için pozitif. Direkt kendisini verdiği için ifadede negatif negatif döndüm. Pozitif pozitif geldim negatif. X için zaten burası pozitif. Burası negatif. Şimdi bunların çarpımlarını sorduğu için bana şurayı çarptığımda ne oluyor? Negatif. Burayı çarptığımda pozitif. Burayı çarptığımda negatif. Burayı çarptığımızda negatif. Burayı çarptığımızda pozitif. Burayı çarptığımızda negatif. Benden ne istiyordu arkadaşlar? Büyük eşit 0 istiyordu. Büyük eşit 0 dediğimizde neresi bakın? Şurası ve şurası. Yani eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4 ve 2 ile 4 diyoruz. Değil mi? Burada 3 unuttuk. 2, 3 ve 4 diyoruz. Şimdi bunların toplamını sorduğu için de 2, 3, 5 ile eksi 5'i götürdüm. Eksi 4 ile 4'ü götürdüm. Ne kaldı? Eksi 8, eksi 7, eksi 6 oldu. Bunların toplamları da eksi 21 yapar. Dediğim gibi güzel bir soru. Gözünüzü korkutabilecek bir soru ama bakın nasıl giderimi, üçlememizi yaptığınızda gayet rahat çözebileceğiniz bir soru diyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.